Şimdi yayına girmeden Kebriye Hanım'la da konuşuyoruz. Kulağımızda bir cümle. Bir tartışma anında ayağını kırmış bulundum. Bir çocuktan bahsediyorsunuz, annesisiniz. Bir tartışma anında çat diye tövbe göstermek olmasın ama çocuğun ayağını kırıver. Nasıl olur bu? Bu bir nasıl acıdır, nasıl kadının acımasızlığıdır. Gerçekten tüyler ürpertici Melissa düşününce bir tartışma anında 7 yaşında çocuğun ayağını kırıyorsun annesi olarak.
Evet.
Enteresan yani. Enteresan mı? Nasıl bir psikopatik bir şey mi? Yani nasıl yapar insan? İnsan kılına zarar vermek istemedi ya kılına zarar gelse kaplan aslan olacağın çocuğuna böyle bir şey yapıyorsun. Çok enteresan. Nasıl bir hafta sonu geçirdiniz Melissa?
Çok düşünceli bir hafta sonu geçirdim.
Hı hı.
Düşündüm.
Hı hı.
Bazı şeylerde pişman olduğumun farkına vardım.
Pişmanlık yaşadın hafta sonu.
Evet.
Nasıl bir pişmanlık?
Nasıl bir pişmanlık? Aslında pişmanlığım çok önceden başladı düşünmem. İlk önce böyle bir aileye sahip olduğum için pişman oldum. Çünkü benim Akif'le kavgalarımın çoğu böyle bir aileye sahip olmamdan geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında Akif'e yaptığım hatalardan dolayı pişmanlığımı yaşadım.
Hı hı.
Ve Akif'le olan yaşantımızdan dolayı pişmanlığımı yaşadım.
Hı hı. Nasıl yani neyi pişmanlığın Akif'le olan hangi yaşantından pişmanlık?
Yani sürekli kavga etmemiz, sürekli birbirimize bağırmamız, böyle işler son raddeye gelmişken bu hale gelmemizin pişmanlığını yaşadım.
Kendini mi hatalı buldun burada?
Evet.
Yani bu ilişkide en büyük hatalı sen misin?
Tabii ki en büyük hatalı ben değilim ama ben de hatalı olduğumun farkındayım.
Akif'in hataları var mı?
Var. Kendisini inkar ediyor ama onun da hataları var.
Şimdi buradan biliyorsunuz Cuma günü sen bayağı aslında Akif'e tatlı yaptın, ağladın. Bir nevi yalvardın. Ben hiçbir kadının bir erkeğe yalvarması da hoşuma gitmiyor açıkçası. Erkekler kusura bakmasın ama bana göre ben daha kadınları özel ve nadide ve naif bulduğum için. Ama neyse çok sevdiğim için yalvardın. Sonrasında ben gideceğim istemiyorum dedi Akif. Sonra ne oldu? İkna oldu mu? Ne oldu konuştunuz?
Sonra biz otele gittik. İlk önce tek kişilik oda aldık. Yerde yattı.
Yerde yattı. Sen hatta ben o görüntüyü gördüm. Sen bize çekip yollamışsın. Onu bir görebilir miyiz? Ona çok üzüldüm ben. Düşün aynı odadasınız. Bak yerde yatıyor Akif.
Sokağın ortasında dövmeye kalkıyor. Sen de bana bunun için video çekiyorsun ya.
Yanıma da gelmiyor. Aşağıda oturuyor geceye kadar, ben uyuyana kadar. Uyuduğumda da böyle geliyor. Yatıyor, geri gidiyor. Yemekte bile sesini çıkarmıyor, yüz vermiyor, hiçbir şekilde konuşmuyor.
Ne oldu? Bu cezalandırıyor musun Melisa'yı? Ha? Ne bu?
Ben otele gelmiyorum ki abla.
Ne?
Ben otele gelmiyorum ki.
Ne bu?
Otele geliyorum ama saat 5'te, 4'te, 3'te geliyorum ben.
5'te 4'te 3'te geliyorsun.
Ben uyanık.
Bütün gece ne yapıyorsun?
Evet. Oturuyorum aşağıda.
Neden?
Oturuyorum abla.
Melisa'nın yanına gelmemek için mi?
Yok. Melisa'nın yüzünü görmemek için. Otele sorabilirsiniz.
E gitseydin o zaman ne duruyor?
Otel resepsiyonu bana diyor ki saat 4 oldu diyor. Daha uykun yok mu diyor.
E gitseydin o zaman.
Gideceğim. Kimliğim onda.
Kimliğini mi vermiyor?
Vermiyor.
Öyle mi Melissa?
Evet, vermiyorum.
Gitmesin diye.
Seviyorum çünkü daha nasıl yani söyleyebilirim.
Boşuna sever.
Seviyorum.
Boşuna seversin. Kaç oldu?
Herkesi sevdim. Herkes bana sırt döndü.
Kaç oldu rezil ettin.
Ben anneme bile bunları yaptığı halde seviyorum.
Vallahi ben bilmem. Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim? Bugün annesine bağlanın ya da o bağlansın. Gelsin ya kızını alsın ya da gönderin bunu. Ben gideceğim bugün bak.
Sen bugün gidiyorsun, alacaksın kimliğini.
Ben bugün kesin gidiyorum. Biletimi kestirin, ben bugün kesin gidiyorum.
Hayır, bilet falan kestiremezsin çünkü kimliğin yok yanında.
Boşuna. Hiç kimliğim mi yok? Ben onu çıkarttırmasını da bilirim.
E ne olacak bu yani?
Hiç sıkıntı yok.
Bu ilişki bitti mi?
Yok abla yok. Aman gözünü seveyim. Böyle bir eş olmaz da hiçbir şey olmaz.
Ya ben daha ne yapayım? Herkesin önünde sana söylüyorum tamam hata ettim diye.
Bak oteli arayabilirsiniz. Abla, Esra abla. Oteli arayabilirsiniz. Yemin ederim var ya, resepsiyondan tut müşterisine kadar bana diyor ki oğlum diyor bu saatte gecenin 4'ü diyor. Dışarıda ne geziyorsun sen diyor. Git odana yat diyor. Ben odam mudam yok diyorum. Sorabilirsiniz.
Gece 3'te geliyor ben uyuduktan sonra odaya.
Melissa, ben sana şunu soracağım. Bu kadar seni istemeyen bir adam var. Buradan da bak ilişkisi olanlara da ben bir sesleneyim. Adam seni istemiyor. Vallahi bana diyecek ki ben seni istemiyorum. Allah yukarıda, derim ki defol git. İstemiyor musun? Hadi bak kapı orada. Hadi sen niye kimliğini saklıyorsun? Bak hatalı.
Seviyorum çünkü.
Özrünü diledin. Daha ne yapacaksın? Erkeğe bu kadar yalvarılır mı ya?
Seviyorum çünkü.
Ne bu sevmek biraz gurur ister ya. Kadın dediğin biraz gururlu olur. Gidecekse gitsin. Madem gitmek istiyor. Git. Al kapı orada, güle güle. Sen böyle de yaparsan değerli olmazsın. Kimliğini al, zorla tut.
Zaten ben herkesin yanımda olmasını istediğim için herkes bana sırt döndü. Anneme bile o yaptığı hatadan sonra yanında olmak istedim.
Bak o ayrı, o annenle ilişkin ayrı. Aşk ilişkisinde gitmek isteyene ne diyeceksiniz biliyor musunuz? Kapı orada, hadi. Hadi güle güle. Sevginden öl.
Gitmek mi istiyor? Güle güle diyeceksiniz. Hele kadın erkeğe yalvarmaz. Erkek yalvarabilir. Onu bak ben bir şey söyleyeceğim. Neden? Çünkü erkeğin fıtratında kadını ikna etmek var. Ama bir kadın erkeğe yalvarmayın ya. Gideceksen git. Akif sen hani şeyi alınma ama böyle zorla olmaz yani.
Yok abla.
Biz o kadar kavga ediyorduk.
Abla ben ona gidip de yalvar, yalvar ya da beni bırak ondan sonra öyle böyle hakaretler etmiyorum.
Ha?
Ya kardeşim bir insan istemiyor mu? İstemiyor. Tamam yolun açık olsun. Gene söylüyorum, gene söylüyorum. İstemiyorum kardeşim, bu kadar basit.
Peki Akif benim kafam bir şey almıyor. Nerede bu iş ciddiye bindi? Biz gittik kan tahlilleri, düğün, nikah günü aldık, bindallısını getirdik. İş ciddiye bitince sen kaçıyor musun acaba?
O kadar kavga ettik böyle, yani çok kavgalar ediyorduk biz hep
Abla
Doğru bak bunu kendinde de düşün.
böyle.
Bunu bilinç altından da yapıyor olabilirsin.
tamam.
İş ciddiye bindi diye kaçıyor olabilir misin?
Kaçıyor olabilir değilim abla. Bak bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Bunu annesi dahi biliyor. Ya bir evleneceğin insana hakaret ediyorsan, sokağın ortasında ciyak ciyak bağırıyorsan, abi git kurban olayım ya. Benim başımı da yakma ya.
Biz önceden de bu kavgaları ediyorduk.
Siz devamlı kavga ediyorsunuz zaten.
Evet.
Bugünü mü buldunuz nikah tarihi alındığı gün? Filiz Hanım bir şey söylemek istiyorum. Söyle.
Kadar da siz sürekli kavga ediyordunuz. Acaba senin hayatında başka birisi mi?
Benim hayatımda kimse yok, olamaz da.
Aynen.
Olamazsa bak bu kız ağlıyor ama. Yarı
Abla.
Üç
yolda bırakma, bak onun kimsesi yok.
Tamam.
gündür gözümün yaşı dinmedi ya.
Tamam, ben bir şey sorabilir miyim size?
Yani Melisa'ya da bir şey söylemek istiyorum.
Sokakta niye bağırıyor?
Melisa lütfen seni istemiyorsa yani birazcık gururlu ol. Lütfen güle güle de gitsin.
Allah aşkına kadınlara da sesleneceğim. Sizi istemezse adam gitsin. Gitsin. Kadın erkeğe yalvarmaz. Erkek kadını ikna eder. Gitsin. Kapı açık güle güle. Güle güle. Bakın bir ilişkiye de, ilişki içine kalmaya da, evliliğe de erkek kadını ikna eder. Ne bu erkeklerin peşinden ağlıyorsunuz? Kal kal kal. Valla defol git derim ben olsam.
Düzelmez abla.
Düzelmezse sen de bence ne kimliğini tutuyorsun gitsin.
Düzelmez. Düzelmez.
Ver kimliğini sen de gitsin.
Düzeleceğini bilsem.
Allah Allah. Gel söyle Gülşen.
Hadi. Hadi ben gidiyorum bak.
Dur şimdi değil otur.
Gidiyorum abla.
Akif bir otur be.
Ha kimliğini mi isteyeceksin? Ha iste.
He, gidiyorum ben.
Kimlik yanımda değil, otelde.
Otelde mi? Tamam, otelden ben alırım.
Evet.
Melisa'nın zaten, Esra Hanım, Melisa'nın zaten gidecek bir yeri olmuş olsa hiç Akif'e yalvarmaz.
Hiç sıkıntı yok.
Çünkü Melisa'nın gidecek bir yeri yok.
Hayır.
Ailesi senin yüzünden bırakmış. Şimdi 2,5 sene, 3 sene beraber konuşup da bu duruma kadar gelmenin sebepleri. Şimdi neden ayrılmayı düşünüyorsun? Çünkü her şey ağır geldi sana.
Tamam o zaman ben ayrılmayayım.
Ya ev bakmak ağır geldi. Çalışmak ağır geldi. Çünkü babanın evine gideceksin. Hayat rahat yaşayacaksın.
Kim babamın evine gitmiyorum ki ben.
Yazık değil mi şimdi buna? Bu zamana kadar getirdin. Bu duruma kadar getirdin. Onun şu anda kimsesi yok.
Abla gözünü seveyim. Şu anda ben tamam evleneyim. O zaman tamam evleneyim.
Herkesi tepis. Tamam bak şimdi.
Rezil etsin.
Kabahatli demiyorum, kabahatsiz demiyorum.
Düzelmiyor.
Saygısızlık tamam.
Hah.
Bir daha yapmayacağına da o da söz verecek. Burada söz verecek size ama bak yalvarıyor mu?
Ne?
Tamam diyoruz ki erkek için yalvarma ama gidecek bir yeri yok. Eğer gidecek bir yeri ayaklarının üstünde bu kadın durmuş olsa sana yalvarmaz be.
Abla saygı yok, sevgi yok, hiçbir şey yok.
Yapacak bundan sonra.
Adam
Bundan sonra
Bir
ol, insan
yapacak.
dakika, bir şey söyledi.
ol diyorum ya.
Sevgi de mi yok?
Kötü bir şey demiyorum ya.
Sevgi de mi yok?
Abla adam ol, insan ol diyorum ya.
Saygı
Gel sözün içinde
Ben seni elimle besliyordum.
yok, sevgi yok diyor.
Nasıl sevgi yok ya?
hiçbir şey yok ya. Saygı yok ya. Bir şey yok.
Elimle besliyordum. Nasıl sevgi yok? Elimle besliyordum ben seni bebek besler gibi.
Elinden besliyor. Bir dakika.
Nasıl sevgi yok?
Hadi onu geçtim.
Heh.
Bir eş dediğin insan yatar mı yoksa iş mi yapar abla? Soruyorum.
Yani hem yatar hem iş yapar.
Dün akşam tabakta tatlı aldı. Tatlı yiyememiş. Ondan sonra başka bir tabağa. Şey dedi ki aşçı. Aşçı orada İsmail abi var. Tabağı dedi getir dedi, aşçına beni uğraştırma dedi. Melisa dedi. Tatlıyı madem alıyorsun dedi. Tamam dedi. Tatlıyı yememiş oraya koymuş. Başka tabağa koydum ki yıka diye.
Hı hı.
Ben aşağı iniyorum yıka dedim. Geldim daha tabak duruyor.
Tek sorun tabak mı yani şu an?
Tabağı da yıkamamış.
Daha tabak duruyor.
O mu?
Tabak duruyor. Bu şeyin içini, lavabonun içini görsen tabak dolu.
Yani tembel mi buluyorsun Melisa'yı?
Ya hiçbir sözümü dinlemiyor ki abla.
Vay be.
Hiçbir sözümü dinlemiyor.
Bursa'da evdeyken sen işe gittiğinde sabah 7'de o evin temizliğini kim yapıyordu?
He.
Yemeği önüne kim koyuyordu? Bu kadar nankör olma. Ben senin için burada gururumu ayaklar altına atıp köpek gibi yalvarıyorum ama sen nankörsün.
Yeri geliyor yemeği ben mi yapıyordum bak.
Doğru.
Bak ben yemeği ben yapıyordum. Konuşturma beni.
Ben de temizliği yapıyordum sabahtan akşama kadar.
Benim
Koca evin temizliğini ben yapıyordum.
koca evin mi?
Kendin gidiyordun, kapıyı kilitliyordun üstümden. Ne yapıyordum ben?
Koca evin mi? Sanki villada oturuyorsun. Koca evin deyişine bak. 4 tane 2 tane oda bir salon.
Tek başımayım.
Yeri geliyor.
Tek başımayım.
Tek başına. Aha, tek başımayım diyor Bahar.
Yılmaz Bey, siz ne diyorsunuz?
Ben hizmetçi tutayım o zaman.
Esra abla, ben bir erkek olarak konuşacağım. Deminki sözlerinize ben sizin sonuna kadar katılıyorum. Muhammed Bey, sizin yaptığınız hataların, aslında yanlışların diyorum. Üçte birini Melisa Hanım size yapmadı. Siz gittiniz, aldattınız, onunla konuştunuz, bununla konuştunuz. O kız her şeyinize göğüs gerdi.
Para almak için kötüledi ona buna. Ben bunların hiçbirini yapmadım. Babası geldi burada ne dedi? İşkence ediyor Melisa'ya dedi. Ben ona bile yok dedim. İçimde kötülük olsa derdim ki evet yapıyor derdim.
Yani her şeyinize göz yumdu. Siz şu anda en zor zamanda, size şu anda çok ihtiyacı var. Benim şu anda gözlemlediğim kadarıyla yüzünde o kadar büyük çaresizlik var ki size anlatamam. Ya içinizde bir gram sevgi yok mu? Gerçekten benim elim ayağım titriyor burada.
Tamam benim sevgim olsa mesela örnek veriyorum ben burada evlendiğimi farz et. Evlendim, yuvamı kurdum, gittim buradan. Yarın bir gün beni cezaevinde görürsün, ben sana söyleyeyim.
Ne alakası var ya?
Neden
Görürsün.
Ne alakası var Muhammed Bey?
cezaevinde göreceğiz seni?
Ben biliyorum.
Niye öyle söyle? Ne olacak yani?
Ne olacak?
<laughs> Ya abla 4 kere polise çektirdi ya.
Niye çektirdim ama? Niye çektirdim?
Allah 4 kere beni polise çektirdi, ondan sonra yarım saat sonra gitti.
Kimse suçsuz yere polise şikayet etmez.
O da doğru değil ama polise çektirmek.
Yarım saat sonra gitti, seviyorum dedi. Tamam, annesi de biliyor bunu.
Evinde dövdü beni ya. Evinde dövdü, ağzımı burnumu kırdı. O yüzden gittim şikayet ettim. Sincan'da biliyor herkes.
Yalan konuşma, yalan.
Ne yapacaksın dayakçı adamı o zaman?
Yalan konuşma.
Şiddet uyguladıysa niye ağlıyorsun onun için?
Madem sana dövdüm niye gitmiyorsun o zaman?
Al fırsat, hem dayakçı hem kötü davranıyor.
Allah.
Anlaşamıyorsunuz.
Madem ben dayak atmışım, şiddet uygulamışım, niye gitmiyor o zaman?
Evet. Evet işte onu diyorum.
He? Git abi, ver kimliğimi la. Ver kimliğimi.
Otelde nereden getireyim otelde?
Tamam ben gidiyorum abi. Allah yolunu... Allah.
Biriyle mi birlikte diyorsun?
Telefonda bağlandığı kadınları biliyoruz hepimiz.
Evet, onu diyor.
Yayına bile bağlandılar.
Hani yazışma yattı mı acaba? Yazışma yattı mı?
Tamam otur gel.
Akif Bey bir otur.
Yayına bile bağlandılar ya.
Bir dakika otur gel.
Tamam attı mı diyorum.
Benim için niye kimse bağlanmadı Melisa benimle görüşüyor diye.
Ben ne diyorum onu?
Al.
Yazışma yattı mı diyorum.
Şu an yazışıyor mu diyorsun biriyle?
Bilmiyorum şu an değil.
Bilmiyorum.
Bu
Kadın bağlandı ya buraya.
Bilmiyorum. Düne kadar diyordun ya Instagram hesabını aldım, onu aldım, bunu aldım diyordun ya. Ne oldu şimdi?
He.
He?
ama Akif sana da bir hayır sana da bir özgüven geldi.
Sıkıya gelince böyle yapıyor. Bak bak.
Bu ne şey? Kendine bakmış, bak bak tıraşına bak. Saçına tıraşına bir şey mi var?
Yok abla ya ben...
Ben üzüntüden şuraya çıkarken saçımı zor tarıyorum ya. Adam sabah köründe kalkıyor, fön makinesini alıp fön çekiyor.
Zaten baksana fönünü çekmiş, jölesini sürmüş. Hay bu ne süs?
Ya abla kötü bir şey demiyorum ya.
Sen birini mi beğeniyorsun?
Düzeleceğini... Yok abla düzeleceğini
Kendini
Biriyle yazışıyor mu?
bileyim ya.
beğendirmeye çalışıyor birilerine.
Düzeleceğini bileyim. Vallahi billahi düzeleceğini bileyim ya.
Başkası var mı Akif? Doğruyu söyle.
Allah çarpsın yok ya.
Bilmiyorum, ben erkek böyle kendine çok bakınca değişince var diyor.
Vallahi billahi yok ya. Ben her zaman böyle.
Bak Yılmaz Bey kesin başkası var diyor.
Esra abla, size %100 katılıyorum gerçekten. Hayatında başka birisi var. Melisa Hanım'ı yoksa hayatta gözden çıkartmazdı. Çünkü birbirlerini çok seviyorlardı.
Çok fazla gözden çıkarttı.
Sizin umut bağladığınız başka bir yer var Muhammed Bey. Hiç kimseye yalan konuşmayın.
Ya bizim eski
Dürüstçe söyleyin, Melisa Hanım da yoluna baksın.
Benim yok abi.
Yani bu kızı bu şekilde mağdur etmeyin.
fotoğraflarımıza bakıyorum. Ne kadar mutluyuz, birbirimize aşkla bakıyoruz. Ama şimdi karşımdaki insan bambaşka biri. Tamam hatalıyım, farkındayım.
Ya düzelmiyorsun, düzelmiyorsun.
Söz de veriyorum.
He, nerede söz veriyorsun? Tamam bugün söz ver, burada evlen, ondan sonra dışarı çık. He, böyle.
Şimdi
Ya Allah
Evet.
Melisa Hanım bir dakika.
için ya.
Heh.
Ya Akif, esasen şimdi Melisa Hanım'ın hayatı çok zorlu.
Tamam biliyorum abi.
Birçok badire atlatmış ve öfke patlamaları yaşıyor. Yani seninle ilgili değil sorun aslında da hayatında yaşadığı şeylerden kaynaklanıyor. Mesela sen şöyle bir şey olsa, Melisa Hanım gerçekten profesyonel bir yardım alsa ve bu öfke nöbetlerini atlatabilecek olsa ve gerçekten hayatını bir düzene soksa, gene evlenecek misin onunla? Yani o zaman destek çıkar
Ya
Evlenmeyecek misin?
mısın yani?
öyle olsun bak, öyle olsun bak.
Evet. Sadece söz vermeyle olmaz dediğin gibi.
Ha, öyle olsun. Bak gerçekten öyle bir hanım hanımcık olsun.
Evet. Evet.
Gelsin başımda.
Başımda diyorum, başımda taşırım. Abi ya buradan çıkıyor. Mesela örnek vereyim, buradan çıktık mı?
Evet.
Bir şey oluyor. Ondan sonra bana hakaretler ediyor.
Peki Akif
Haklısın.
Adamlar bak.
2,5 yıldır bu her gün oluyor neredeyse. Şimdi mi aklına geldi sağlık ocağına giderken?
Ya abla şimdi mi aklına ya, abla daha önceleri de böyleydi. Benim
Peki sen bu kadar ayrılıyorsunuz diye üzülüyor musun? Ben bunu merak ediyorum.
üzülmüyorum.
Üzülmüyorsun.
Vallahi de üzülmüyorum, billahi de üzülmüyorum.
Zil tak oyna bari burada ben ağlıyorum diye. Biri pide için bağlanır, biri üzülmez.
Ya abla bir değil iki değil.
Bu ne ya?
Adam vallahi de billahi de bak.
Şimdi neden üzülmüyor biliyor musunuz? Bu burada ağlıyor, orada süslenmiş. Üzülen insan bu kadar süslenmez. Bu süslendiğine göre sen o kadar üzülmüyorsun.
Kendini beğendirmeye çalışıyor birilerine.
Kime?
Ben onun da farkındayım.
Kime? Var mı tahmin ettiğin biri?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Kendisi biliyordur. Ben bilmiyorum.
Ben kimseye kendimi beğendirmiyorum, tamam mı? Ben sana kötü bir şey demiyorum. Diyorum ki insanca söyleyeyim. Abla kaç oldu kurban olayım ya, kaç oldu ya? Sincan'da olsun, ondan sonra dolmuş duraklarında olsun. Adamlar benim başıma biriktirdi.
Bu zamana kadar niye bırakmadın peki?
Ya
Kaç kere eline fırsat geçti. Sığınma evine gittim. Yeri geldi sokaklarda yattım.
düzeleceğini biliyordum.
Kaç kere fırsat geçti eline.
Tamam düzelir dedim, düzelir.
Niye bırakmadın?
Aklı başına gelir, burnunu sürter dedim, düzelir dedim.
O zaman şimdi de bir şans verebilirsin.
Niye vereyim canım, Allah Allah.
Aynen.
O zaman ben şunu düşünürüm. Sağlık ocağına gidildi, nikah tarihi alınacak, işler ciddileşti, sen kaçtın. Doğru mu?
Tamam o zaman ben burada evleneyim, yuvamı kurayım, buradan gideyim. Ondan sonra yarın 4 gün sonra, yarın 4 gün sonra ben cezaevine gireyim.
Evlen demiyorum, niye diyorum? Çünkü sen demin söylerken sevgi de yok dedin.
Ya ne cezaevi ya? Var var.
O yok diyor.
Onun zaten sevgisi yoktu ki bana karşı.
Nasıl sevgisi yoktu bana karşı?
Doğru canım, sevgim yok da o yüzden sürmüyor.
Babası gelir doldurur, ablası gelir doldurur.
Bak bak babası babası diyor. Babamı niye katıyorsun?
Melisa şöyle, Melisa böyle.
Buradan babamı niye katıyorsun diyorum.
Ablası bana iftira attı Melisa'nın televizyonda müstehcen videoları çıkmış diye. Ona bile sesi çıkmadı.
Yani seni sevmiyor mu bu adam?
Bilmiyorum. Ben ona her şey yaptım.
Ha?
Bilmiyor mu?
Ablası annesi sokağa attı Covid'ken.
Bilmiyorum öyle mi?
Covid'ken ben baktım. Elimdeki son kuruşuma kadar onu harcadım. Sevgi yok diyor ya.
Tamam ben burada yalan söylüyorsun demiyorum ki.
Sevmeseydim ben onu Covid'li olduğu halde yanına girip de yatmazdım.
Bak bak sinirlerin içinde de abla sinirlendiği zaman hakaretler falan ediyor ya.
Bana ne derdim ya?
Aynı bu şekil eli de. Böyle eli. Sinirlendi böyle.
Tamam 2,5 yıldır bunu biliyordun ama.
Ya ben kötü bir şey demiyorum. Allah belamı versin demiyorum abla ya.
Peki sen bu ilişki, Akif doğruyu söyle. Tamamen ayrılacak mı Melisa'dan?
Ayrılacağım abla ya.
Ayrılacağım Emre. Doğru.
Bak bak görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi?
Neden? Neden? Söyle Melisa.
Allah biliyor.
Söyle, açtı da ne diyecektin? Söyle.
Babası nişanlı ayarlamış ya. Ona güveniyor. Dedi ya burada nişanlısı da hazır, evi de hazır,
Ha.
Benim nişanlım yok oğlum.
parası da hazır diye.
Benim nişanlım
Bak
Babası nişan.
yok.
bak senin nişanlın burada. Ama sen o kişinin değerini bilmiyorsun. Bilemeyecek kadar nankörsün.
Ne nankör?
Bu yüzük bize niye takıldı?
He.
Niye takıldı bu yüzük bize?
Niye takıldı?
Başkası gider bunu satar.
Satıyor da. Ama ben bu yüzüğü maddi değeri için değil, seninle takıldığı için, sevdiğim adamla takıldığı için takıyorum.
He. He.
Babaanne diyor nişanlısı da hazır, evi de hazır, parası da hazır.
O boş konuşuyor.
Ben paraya değer verseydim 1,5-2,5 senedir senin yanında durup da senin için otogarın mescidinde, sokaklarda, banklarda yatmazdım. Bana ne derdim, giderdim yatardım başka yerde.
Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Yan gelip yattım mı? Yastığımı aldım. Ben ne yaptım?
Ben sokaklarda yatarken sen ananın evindeydin.
Anamın evinde miydim? Sabahları geliyordun ya.
Peki Melissa, kimliği verecek misin?
He.
Bilmiyorum.
Şimdi kimlikle tutmak olmaz.
Hadi ver kimliğimi.
Yani bunu bir karar vermemiz lazım.
He.